Evet arkadaşlar, bugün Seray arkadaşımıza kışkırtma yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Ben
Bu arada o benim kardeşim, söyleyeyim.
evet Seray da
Çok bağırmayalım, insanlar uyuyordur.
işte e, Seray kışkırtma yapacağız.
Evet, şimdi ilk kışkırtmamız onu korkutmak olacak.
Arkadaşlar
Allah'ım çok korkuyorum ya, inşallah.
arkasından
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bana bir şey yok. Bunlara bir şey olmazsa arkadaşlar affeder de beni affetmez. Söyleyeyim çünkü.
beni affediyorum.
Evet, başlayalım.
Kışkırtmaya geçelim.
Ama hayır, burada saklanalım. Saklanalım, öyle yapalım. Burada saklanalım. Koşun, oturalım ama sen gör.
Arkadaş buraya geldi.
Geliyor, geliyor. Ben şurada durayım. Böyle yapacağız, tamam mı? Geliyor mu bakalım? Geliyor, geliyor, geliyor. Oturun. Geliyor. Geliyor. Ya geliyor. Aa! Geliyor. Tamam tamam, lütfen. Lütfen, lütfen. Lütfen. Tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Özür dileriz, özür dileriz. Bak sizi gebertim. Tamam tamam gebertim. Tamam. Özür dileriz. Hiç, hiç, hiçbir şey yok, tamam mı? Hayır, hiçbir şey yok, tamam mı? Tamam, hadi görüşürüz. Bay bay.
Aa!
Biz gidiyoruz.
Dur şimdi. Aa! Bak bir daha yapmayın sakın. Tamam be.
Tamam ya. Öf.
Almadık sana ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Allah'a şükür bize dövmedi bizi, çok şaşırdım.
Abla normalde o döver, ben biliyorum ama e, no, dövmedi.
Keşke kamera.
Evet. Ama şey şimdi gidip ona ne kışkırtması yapacağız. O bisiklet sürecek, bu tarafa doğru gelecek. Onun arkasına dokunacağız ama sonra direkt saklanacağız.
Evet, şu cinler vardı sanacak yani.
Ben sessiz konuşalım arkadaşlar.
Adam gece gece yaptığımız şeylere bak. Gece bu arada saat kaç? Saat tam yirmi iki elli sekiz, on elli sekiz. Şu anda gece yani.
Ay bak bak bak.
Görmedim. Ah, Seren geliyor. Otur. Bu arada bu aynı yerde durmayalım. Kanmaz.
Arkadaşlar geliyor.
Geliyor, saklanın. Burada biz burada durmayacaktık. Gel kaçın kaçın. Görmedi.
Aa, gelir döver bu arada bizi. Gidelim. Çok
Bu videoyu izlerse
neydi? Ha,
Ay bizi görür.
koşalım koşalım. Ab, dövecek bize. Dövmeye koş. Ölüme koşuyoruz arkadaşlar. Ya dövecek kesin bizi.
söylemiyoruz tamam.
Seray özür dileriz. E...
Bak gebertirim onu yeter ya. Bugün kışkırtma çekiyoruz değil mi?
Hayır, hayır, kesinlikle hayır.
Hayır. Gerçekten kışkırtma. Hayır Seray abla.
Hayır.
Hayır Seray abla. Hadi gidin al.
Çocuklar. Ben ondan iki, ben ondan üç, iki buçuk yaş daha büyüğüm ama bana çocuklar diyor.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ikinci kış, arkadaşlar üçüncü kışkırtmamızı da ben açıklıyorum ardımızdan gerekirse. Üçüncü kışkırtmamız ise, pardon araba geliyor. Peki üçüncü kışkırtmamız nedir? Nedir?
Ben anlatayım.
Nisa, ay sen anlattın ya. Ben defol git ya.
Abla.
Ee, ben bilmiyorum ama kavga etmek olabilir.
Ben söyleyeyim. Şimdi bak biz kavga edeceğiz. Arada bir kere Seray'a vuracağız. O zaman o da tabii ki de <laughs> yapacak. Şimdi ama
Hayır. Biz ikimiz kavga edelim Mer Meryem'le.
tamam.
Sonra sen de kamerayla onu vur.
Ama böyle böyle gerçek yapın bak şöyle mesela. Ama gerçek yolun birbirinizi. Gerçek tokat.
Aa, saçım acır ya.
Ama şöyle bak.
Aa, tamam tamam.
Yapın tamam mı?
Şöyle.
Aa, tamam.
Evet sonra şöyle vay yapın.
Ama şöyle yapalım.
Hayır öyle değil, öyle gören.
Bakmadan.
Bakmadan öyle yapın ama görünce pat yapın tamam mı? Sonra tekme atın böyle. <laughs> Bu çok güzel.
Allah.
Ser ne yapıyorsun Seray? Biz burada konuşuyoruz işte.
Konuşuyorsunuz.
Evet konuşuyoruz işte. Ya Seray bunlar birbirlerine küstüler. Git. Ne bileyim ben.
Şöyle.
Bunlar niye kavga ediyorlar? Bunlar niye kavga ediyorlar anlamadım. Aa Seray! Ne yapıyorsunuz? Ne? Yapmayın. Ya çekil şuradan.
Ya abla sen de çekil.
Ya yapmayın.
Çekil ya.
Yapmayın.
Kime dokunamaz.
Yapmayın lütfen. Lütfen yapmayın. Lütfen ses yap. Ya yapmayın lütfen bak. Komşular kızacak. Allah. Kışkırtmamız çok iyi işliyor.
Ya bir git. Ama
Ya çok kötü. Ya ayıracağım. Kışkırtma. Kışkırtma. Kışkırtma.
arada
Kışkırtma.
KIŞKIRTMA.
Kışkırtma, kışkırtma.
Çocuk geberdi. İyi misin lan?
İyi değilim.
Tamam, bir tane çıkalım iyileşelim.
Bacağımda bile kışkırtma ya.
Kış. Kışkırtma. Evet arkadaşlar.
Kışkırtma.
Evet arkadaşlar.
Videomuzu bir bugün kışkırtmamızı çekeyim.
Şimdi böyle videomuzu bitireceğiz. Hadi geçin üçümüz. Dört. Seray hadi geç. Sakat bu Seray'ı tutun. Geç. <laughs> Arkadaşlar. Üç.
Bugünkü videomuzu bitiriyoruz.
Evet, bu da Meryem gibi. <laughs>
Ben sizin bokunuzu yiyorum valla.
Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiştik. Lütfen like atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Beni de beğenmeyi
Böyle
Çok seviyoruz.
unutmayın. O kadar. Bye bye.
arkadaşlar böyle videolar, böyle videoların devamı için lütfen kanala e, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve Ethem'in kanalına abone olun. Görüşürüz. Bay bay.